Herkese merhaba. Bugün uzun süredir almak istediğim bir airfryer aldım. Hutt marka. Xiaomi'nin yan ürünü olarak geçiyor. Bir bakalım, açalım kutu açılımını hep birlikte deneyelim. Benimkisi OA7, yani 7,5 litrelik bir seri. Şimdi hep birlikte açıp deneyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, burada her zamanki gibi klasik patates ve biber hazırladım. Şimdi onun pişirmesini yapacağız. Yıkadım. Bir güzel duruladım. Bu arada görmenizi isterim. Bendeki şu çaptaki olan borcamım sığabiliyor bunun içerisine. Yani ben bunda kekler vesaire yapıyordum. Baya baya bir geniş. Şu anda fişini taktım. Yıkadığım için biraz burası nemlendi. Şöyle. Hemen şu yıkamış olduğum ızgarasını da koyalım dibine. Pişen kısım üstte kalacak. Bu kenarları silikonlu olduğu için biraz koyarken yapışıyor birbirine. Ben bir adet patates ve biber koydum. Şöyle elimle dağıtayım hem de. Çok azıcık yağ koydum. Ve şimdi koyalım. Evet. Şimdi burada patates ayarı var. Patates ayarına dokunduğumda 200 dereceye 18 dakika diyor. Şimdi kendi ayarında yapacağım ben. Evet, şu anda 14 dakika kaldı ve gayet de iyi gidiyor gibi. Bu arada kurcalarken şöyle bir şey keşfettim. Işığa bastığınızda kapanıyor. Buradaki ışık simgesine. İsterseniz açık, isterseniz kapalı da durabilir. Evet, ışığını açıp şöyle baktığımızda biber ve patatesler idare eder gibi gözüküyor. Son bir dakika. Evet, bu şekilde bir ötme var, yani zil sesi bu şekilde. Yani biberler güzel pişmiş de sanki patatesler değil. Yeniden bir kontrol edip olmadı 5 dakika daha yaparız. Patatesler pişti. Şimdi deneme amaçlı 2 tane köfte koyacağım oğlum için.
Evet, köfteyi de 200 derecede 8 dakikada pişirdim. Diğerinin içine baktım ben, gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Yani herhangi bir çilik vesaire bırakmamış köftede. Bir de hazır köfte değil yani, kendim elde yoğurdum. Tadı da gayet lezzetli.